Buraya gel.
Dur geliyorum geliyorum.
Gel buraya, o ne?
Ay ne olacak işte, sana çiçek aldım ya. Hak etmiyorsun ama yine de bir çiçek getireyim dedim.
<laughs>
Anneler günün kutlu olsun.
Bu ne lan, bu ne, bu ne? Bu ne?
Sen çiçek almayacağımı zannettin ama öyle vermem, öyle kolay kolay alamazsın ha.
Bu ne? <laughs> Bu ne? Ver bakayım, ver, gel buraya.
Gelirsem kandırırsın, öyle kolay kolay vermem lan baba. <laughs> İyi ki doğurmuşsun ha beni. Beklemiyordu tabii, çiçeği görünce şaşırdı. Bak bak ağzı kulaklarında konuşamıyor.
Bana mı aldın sen bunu?
E sana aldım tabii, kime alacağım, başka annem mi var benim? Allah'ım adamın aklı gitti resmen.
Bana mı aldın sen bunu? Tamam bırak.
Ya evet sana aldım.
<laughs> Kızım aldıysan vermen lazım.
Tamam da sana almış olmam vereceğim anlamına gelmiyor ki. Öyle kolay kolay alamazsın onu benden.
Şurada ne yazıyor? Şuna bir bakabilir miyim? Bir saniye.
Tamam ona bakabilirsin.
Bir saniye.
Ona bak ama çiçeği alamazsın. Okuyalım beraber.
Sen mi yazdın bunu?
Evet ben yazdım, başka kim yazacak? Tamam çok gösterme, açıklamayı yazarız, utanırım ben. Kuyruğumla bir tane vururum şimdi sana, tüh düşüremedim ya.
Çiçeğimi bana verir misin?
Vermem. Herkes çiçeğine baksın dediklerinde bana bakmadın sen. Niye vereyim ki? İçli köfte yapacaksan veririm. Yapacağım mı? İyi, anneler günü kutlu olsun. <laughs>